Evet, selamlar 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 bilardo sevenler, yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce hemen şu kafam üzerindeki bulunan WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşarak çip ve dolar satın alabilirsiniz. Ekstradan da şunu söyleyelim. Size 9 tane 10 tane güzel bir atış sergiledik arkadaşlar. Bunlar garanti atışlardır. Delik ağzındakiler, biraz da deliğin kenarındakiler, yıldızlara göre konulara katılan atışlar bunlar. Evet. Arkadaşlar, numaralandırmayı unutmayalım abi. Orada 10'a kadar numara var. 1, 2, 3, 4, hangisini beğendiyseniz yorumlara bakın bu atış güzel olmuş, deneyeceğim diye yazabilirsiniz.
Evet chat, şu an rakibinin efsanevi oyun oynuyoruz. Arkadaşlar az önceki videolardan bir bakarak, feyiz alarak bakalım hangi atışlar denk düşecek. Ya ben şuradan koyup şöyle gelip sektirmeleri koyacağım. Bu arada arkadaşlar kafamın üzerindeki bulunan numaramızdan bizlere ulaşarak çift ve dolar satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ekstradan da şunu söyleyeyim. Abi videoyu beğenin. O hangi atışları beğendiyseniz oraya kalp yorum yapın chat. Bak mesela delik ağızları çok basit abi. Buradan geliyor, buradan sekiyor, böyle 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 böyle. Okey. Azıcık daha büyük. Hatta azıcık aç. Tamam. Hadi yavrum yapıştır. Gel. Ver. Ver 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 bro ver moruk ver. Ya Rahman. Bro işini nasıl kessin ya. Rahman King arkadaşlar. Mesela orta deliklere atışlar kenarlara olsun daha çok var chat.
Abi ne yapalım? Rahman'la da böyle eğlenmesek oyun nasıl gidecek? Dediğimi anladınız değil mi chat? Like'ları atıyoruz abi. Hangi atışı beğendiysek yorumlara da yazıyoruz. Osman hocam yakışıklı style lan. Vallahi adam zengin chat, 100 milyar çipi var. Bu arada bu da son oyunumuz. Bundan sonra kapatıyorum bro. Video beğenmeyi unutmayalım. Ya at beyazı kardeşim ya. At oğlum beyazı. Bu tek atabilir. Şimdi böyle yerlerde top dağılımı önemli. Chat top dağılımını yapamazlarsa sıkıntı. Bir tane efsanevi oyun, bir dakika. Gelir mi? Gelir mi bro? Abi efsaneviler uzun sürüyor ya. Gelirse bitmiş halini göstereceğiz chat. Gel lan efsaneviye. Abi sen efsaneviye gelmiyorsun. Aynı kaz gibi topları da seçtin. Siyah aşağı ortaya gidiyor. Başka yere yok arkadaşlar. Diğer topları falan çekmesi gerekiyor. Oğlum aynı gaz gibisin lan sen. Dümbüllü. En sona maviyi bırakıyor. Sarı. Sarıya gelme. Sarıya görüş gelme. Tamam bu kazandı chat. Falsoyu da hafiften geriye verir. Öne iterse görüş alamaz. O şu an öne iterse görüş alabilir. Üstüne çarpıp öne gidiyor maviyle. Şu aralığa doğru gider. O büyük ihtimalle geriye verecektir. Yani önde de görüyor, geride de görüyor. Aynen. Öne verdi lan. Ya mantıklı, düşünceli, gayet de güzeldi falso ama biraz hızlı vurdu. Önemli olan şu an buradaki atıştan sonra beyaz topun hiçbir şekilde görüş alamaması için. Hadi oğlum, git oğlum. Yapıştır, yapıştır. Oy şansıma basayım. Bu ne oğlum lan? <laughs> Oğlum adam ayarlasa getiremez ya. Vallahi diyorum ya. Saçmalıyor chat oyun ya. Yapma oğlum şöyle hareketleri ya. Kendine gel kardeşim. Ne alakası var lan? Dümbüllü. Veriyor, kuskulandırıyor kardeşim. Bir kere de görüşü kapat ya. Neyse chat, böyle demelere gerek yok. Zenginiz lan. Yani paraya para demiyoruz, zenginiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala like atmayı, takip etmeyi unutmayalım. Seviliyorsunuz. Bol şans.